Bu sosyal medya uygulaması tüm imajlarınızı yenileyecek. Bu güzel haber için Nazlı Hanım'ı şimdi ekranlarınıza getiriyoruz.
Efendim bugün sizleri harika bir uygulamayla tanıştıracağız. Özellikle de moda severleri ekran başına davet etmek istiyorum. Bu uygulamayı da bizlere tabii ki de yaratıcısı anlatacak. Yanımızda Nazlı Demirci Erel var. Hoş geldiniz Nazlı Hanım.
Hoş buldum Hilal Hanım.
Sizi biraz daha yakından tanımak istiyoruz. Sonrasında hem combinUp'ı hem de bize sunduğu avantajları dinleyeceğiz.
Merhabalar, ismim Nazlı Demirci Erel, Elektrik Elektronik Mühendisliği mezunuyum ve combinUp'ın kurucu ortağıyım. Moda odaklı bir sosyal medya uygulaması. Moda ile ilgili paylaşımlar görmek isteyen, en son trendleri takip edip ilham almak isteyen tüm moda severler için. Diğer uygulamalardan ayıran en önemli özellik ise kişiye özel kombinler gösterebilmesi. Bunu yaparken de yapay zeka, makine öğrenmesi ve görüntü işleme gibi teknolojilerden faydalanıyoruz. Örneğin gardırobunuzdaki bir kıyafetle ya da mağazada gezerken beğendiğiniz bir parçayla farklı kombinler görmek istiyorsunuz. Bu kıyafetlerin fotoğrafını çekip uygulamaya yüklüyorsunuz. Daha sonra uygulama size markalardan yüzlerce farklı birbirleriyle uyumlu kombinler gösteriyor.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyicilerimiz, bugün harika bir uygulamayı sizlere anlatmış olduk. Bir kez daha sizlerin huzurunda Nazlı Demirci Erel'e teşekkür ediyor. Programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz.